Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Kanki Tom'la beraber Katil Kim oynuyoruz. Evet, umarım videomuzu beğenirsiniz. Evet, hızlıca dolaşalım. Kanka, beraber dolaşmayalım. Bu arada kanka, sen beni, ben seni öldürebilirim. Haberin olsun. Siz kankamın sesini duyamayacaksınız. Maalesef diyelim. Onu da ayarlayamadım. Evet. Kankam katili görmüş, bana diyor. Evet, ben de burada boş boş dans ediyorum. Neyse, hızlıca geçelim, gidelim, zıplayalım. Boyum küçük diye öldürmek de zor derken biri ölmüş. Şuradan geçelim. Kankam ölmemiş ve katil onu kovalıyormuş. Vay be. Kankam ölmüş arkadaşlar. Ben ise, ben ise başıboş dolaşıyorum derken katil peşime takarım. No, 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 no. Çabuk ışı hile. Değil. Tamam, hile değil. Kabul edeyim. Ya gülmesine gıcık oldum ama. Bu arada arkadaşlar, hastayım, sesimden rahatsız olan varsa çok üzgünüm. Evet kanka, oy vermeye gidelim. Yavaş yürüyünce akıllı olmuyorsun adam. Bu bence. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ben bunda çok iyi fake atıyorum, bence bu. Evet, <laughs> kankam da zıplıyor. Hayır kankacığım, lütfen. <laughs> O zaman videonun girişini öyle yapmazdık. Kanka, karakter değiştirme. Videonun girişini öyle yapmamız gerekir yoksa. Ve masumum. Ne oldu? Kankam da masummuş. Biz mix. Buyurun, size de şeker vereyim. Buyurun buyurun. Buyurun. Evet, lezzetli, buyurun. E, işte alın. Katil kim? Adı üstünde. <laughs> Dedi de arkadaşlar kankim. Aa, pembe biri, pembe biri, pembe biri, pembe biri. Bir şey diyeceğim. Pembeden nefret.
Vur. Pem pembeden nefret ederiz kankamla. Pembeden nefret ederiz kankamla. Bu yüzden oradasın biliyoruz. Arkadaşım. Neyse. Koş. Uy. Kankam için dans vakti. Ni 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 ni. Zaten gördüler ölümcül nasıl olduğunu kanki. Kankamla konuşuyorum arada sırada, bundan da rahatsız olan varsa tekrar özür dilerim. Neyse, evet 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 evet. Ve bu. Badabim badabom. Bunda nereye çıkacağımı videolarımı izleyen bilir. <laughs> Neyse neyse neyse. Buyurun, abone olup like atanlara bu şekerden veriyorum. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Kafayı yedim. <laughs> İyice. Neyse. Evet. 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 Oo, Şerif. Kankam sustuğuna göre masum musun? Kankam masum. Ben işe Şerif To. Şerif Toyum ama çabuk öleceğim. Orada bıçaklı birini gördüm. Aa, bir dakika. Vuracağım onu. Orada mı hala arkadaşlar? Arkadaşlar, üstüne niye gidiyorsunuz? Siz delirdiniz mi? Üş- Arkadaşım gitme. Uy. Allah ben kaldım. Allah ben kaldım. Yallah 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 yallah. Allah ben kaldım. Ne kalmış? Ya kimse de söylemiyor bu taraftan geldiğini ya. Üf ya. Of ya. Bunu mu öldürmedi? Bu ikisi AFK ve onları mı bulamadın? Sinir oldum. Ay, yürüyüşe bak. Gıcık. A, kankamla aynı yerde ölmüşüz. Kaybedecek adam böyle şerif tabancasını başında beklerse. Durun, sinir açacağım. Sinir edeceğim.
Hemen birazcık sinir edelim adamı. Ve tamam. Adam burada sadece duruyor. Yanında da bir tane köpek var. Ve adam onu bulamadı. Evet. Diğer roundda görüşürüz. Ve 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 ne ya? Evet. Ah, bu olsun. Bu olsun. Şu adama gıcık oluyorum. Tamam, mavi de çok abartmış maviyi. Bir de pembeler de var. Pembeyi sevmiyorum. Kankamın iki kılıcı var. Bir bu çam ağacı, bir de şurada. <laughs> Tabii ki de <laughs> tabii ki de karakterinin şeyi. Ama bir tane indim. Koş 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 koş. Koş. O ses benden çıkmadı diye düşünüyorum. Katil yine o ezik kız olmuş. Evet kankacığım. Kankacığım şey ee, sana verebileceğim şöyle bir şeyim var. Ee, sana kankamda da varmış. O zaman bunu zaten vardır. Ay, bu değil, bunlar değil. Bu zaten sende vardır. Tamam. Kankacığım, benim sevebileceğim bir şey gönder. Ben de sana dünyaları vereyim. Yani en özellerimi. Ne vereceksin? Bakalım. Yani benim sevebileceğim bir şey ver. Sana gökkuşağı mı kuşağı vereyim, özel vereyim. Özellerimi mi? Ne? Ne? Sonra nerede o? Ne? Sonra nerede? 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 Şu.
Bunlar kanka. O mu? Kankacığım, zaten bu ikisi, bak o ikisi aynı şey. Neyse, birazdan. Masumum hem. Evet. Katil değilsin kankişko. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Peşimde katil diye düşündüğüm bir kız var. Tamam. O şu an katil değil sanırım. Gidem gidem gidem. No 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 no. Birazcık dans edelim. AFK taklidi yapalım. Şöyle dans edelim ve AFK yazalım. Evet. Kankam bunu duyuyor tabii ki de. AFK yazıp bırakalım. Evet. Bakalım AFK'ya katilin, şerifin tepkisi ne olacak? Katil. AFK'lıktan yeni gelmiş idim yazayım. AFK bitti. Bitti. Tamam, AFK bitti. Hani AFK'ydım falan yazmayın bana. AFK bitti. Sırf AFK dedim diye beni öldürdü ya. Sinir oldum. Özel eşya. Bakayım. Satın al desek. Oha oha ya. 1299 ne? Evet arkadaşlar. Sonuncu round. Ta geçiyoruz derken bu tip ne? Allah aşkına bu tip ne? Şu tipe bakın. Şuna. Şu tipe bakın. Ee, tipine bakın şunun. Gitti daha demin. Oyundan çıktı. Sinir oldum. Çok kötü. Erkekti. Kız yüzü takıyordu. Zırt pırt. Zırt pırt. Aglı aglı tarzı bir şey yazmışlar chat'e. Evet. Evet arkadaşlar, son bir round oynuyoruz. Sonra da Sonra da vedalaşacağız. <laughs> Evet, vedalaşacağız. Yani videoyu kapatacağım ya da. Evet arkadaşlar. Hatta şu an mı kapatayım? Kanka, hayırsa yanıma gel. Hayır değilse uzaklaş. Kapatalım mı videoyu? Hayırsa uzaklaş. <laughs> Tamam tamam tamam. Bir round daha oynayacağız. Sonra da videoyu kapatacağız. Evet, diğer roundda görüşürüz <laughs> derken round bitmesi. Tamam tamam tamam. Delaya bir şey attı bana. Bakalım ne vereceksin? Ne vereceğim bana? O mu? Yani benim bir sürü özel şeyim var yani. Lütfen <laughs> doğru düzgün bir şey atar mısın? Yani birazcık doğru düzgün bir şey atar mısın? Ben de sizin yanınızda durayım kızlar. Aha kankam attı. Ay yanlışlıkla attım. Kanka round başladı. Ve son şeyin şerefine ben masum oldum. Kanka nesin? Siz sesini maalesef duyamıyorsunuz. Kankam kendisinde çıplak olduğunu söylüyor ve yo, hiç çıplak değilsin. Çıplak olsaydın sansür koyardım. Yo, gayet de iyi bir şekilde duruyorsun işte. Kendisinde çıplak. Madem kankam kendisinde çıplak, buraya bir sansür koyalım. Arkadaşlar, sansür koyuyordum. Adam <laughs> kankamı kesti. Bakar mısınız peşimizde? Kankito. Uy. Sonuncu roundda böyle bitiyormuş. Çok uzattık. 15 dakikadır. Tam 15 dakikadır oynuyoruz. <laughs> Çekiyoruz. Zırt pırt her neyse. Kankacım yanıma gel please. Ne ne ne. Buzlu alandayım. Buzlu alan, buzlu alan. Kayıyoruz ya. <laughs> Kanka, kanka buradayım. Buradayım, buradayım, buradayım. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Hoşça <laughs> Hoşça kalın.